Şimdi burada da problem sorulan dikkatli okumam gerekiyor. Dairesel parkurda bisikletle tur atan Anıl ve Berat'ın hareketleriyle ilgili aşağıdaki bilgiler bilinmektedir. Şimdi dairesel bir parkur varmış. Bir Anıl var, bir de Berat varmış. Anıl A noktasında harekete başladıktan, A noktası bu olsun. A noktasında harekete başladıktan 16 dakika sonra Berat A noktasına Anıl'ın gittiği yön zıt yönde hareket ediyormuş. Birinci öncül bu o zaman. Onu okumaya çalışıyorum. Şimdi Anıl'ın hızı atıyorum A hızıyla gitsin mesela Anıl. A hızıyla gidiyorsa 16 dakika yol alıyorsa bunun aldığı yol 16 A olacak. Şuradaki pembeli çizdiğim yol 16 A olacak o zaman. Anıl hızı A. Şimdi bu öncül burası. Şimdi diğerinde diyor ki zıt yönde Berat A noktasından Anıl'ın gittiği yönden zıt yönde. Berat da zıt yönde böyle gidecekmiş. Berat'ı yazdım buraya. Ama 16 dakika sonra işe girecek. Yani bu da öyle koşmaya başlayacak. İkinci öncülü okuyorum şimdi. Anıl ilk hareketten 25 dakika sonra, Anıl'ın ilk hareketin 25 yani 9 dakika sonra Berat'la ilk kez karşılaşıyor. O zaman Berat şöyle bir yol olsun. 9B'lik bir yol alsın. Yani hızı B olsun. 9 dakika yol alacak ki şu da 9 dakikalık bir yol alacak. 9A olacak. Bak dikkat et, Anıl o zaman 15A'lık yani 25A'lık bir yol almış oldu. Berat da 9B'lik bir yol almıştı. Dairesel pistimizin o zaman uzunluğunu buldum şu anda. 9B artı 9A artı 16 oldu. Öncüllerim bitti. Şimdi geliyorum sorun kökünü okumaya. Anıl ile Berat Anıl ve Berat karşılaştıkları noktadan hareketlerine devam ettikleri andan T dakika sonra tekrar A noktasına geliyorlarmış. Yani şurada karşılaşıyorlar şu noktada. T dakika sonra işte Berat buraya gelecek. Anıl da buraya gelecek. O zaman gittikleri süreler aynı, eşit olması gerekiyor. Önce şu Anıl'dan gidelim. Anıl çarpı T, T dakika sonra yol aldığı için Anıl çarpı T eşittir 9B yoluna. Aynı şekilde Berat çarpı T, bu kime eşit olması gerekiyor? 9A artı 16 A eşit olması gerekiyor. Dikkat et, bunlar oranladığım zaman şeylerden kurtulurum. T'lerden kurtulurum. A bölü B oranını bulurum. Yani hızları oranını bulmuş olurum. Hızlar oranını bulmaya çalışayım o zaman. A bölü B eşittir 9 B bölü 25 A olur. İçler dışlar çarpımı, karekökleri, şunları bunları alınca 25 A kare eşittir. Yani 5A eşittir 9 9B'nin onun karekökünü almam gerekiyor. 3B'ye eşit olur o zaman. Yani Anıl 3K ile giderken, 3V ile giderken diğer ismi neydi? Anıl 3 Berat. Berat da 5V ile gidiyor demektir. Şimdi ben şöyle söyleyeyim sana. Şu öncüle göre gittiğim zaman Anıl'la ilk hareketinden 25 dakika sonra Berat'la karşılaşıyormuş. Ben o zaman şöyle yapabilirim. Şuradaki yolu Yani şuradaki yolu düşünmeye çalışacağım. Buradaki yol T ile, yani Anıl'ın aldığı yol, Anıl'ın hızı A iken X eşittir V çarpı T formülünden gitmeye çalışacağım burada da. T dakika sonra karşılaştıkları için. X dediğim şey 9B idi. V dediğim şey Anıl'ın hızı 3V, yani 3 daha doğrusu, çarpı T diyeceğim. Berat'a da 5V diyeceğim. 45 eşittir 15, yani şurası 9 kere 5 45, 45'i 3'e böldüm. 15 gelmesi lazım. Demek ki 15 dakika sonra bunlar karşılaşmadan sonra tekrar uca gelirler. O zaman cevap Ceyhan gelecek.